Kemoterapi yanında hormon tedavisinin yeri var mıdır?
Mutlaka vardır. Ee, biraz önce de söylediğim gibi östrojen ve progesteron reseptörlerini biz immünhistokimyasal yöntemlerle patoloji preparatında hücre membranında taşıyıp taşımadığını hep inceliyoruz hastalarımızın bir tedavi öncesi. Eğer bu reseptörler içeriyorsa bu durumlarda antihormon, antiöstrojen tedavileri gündeme geliyor. Bunların ilk başına tamoksifen, daha sonralarda geliştirilen aromataz inhibitörü dediğimiz bir ilaç grubu var. Bunların hastalara verilmesi hastaların hem tümörsüz sağ kalımını hem de sağ kalım sürelerini uzalttığı gösterilmiştir. E, hatta diğer memedeki meme kanseri gelişme riskini de düşürdüğü gösterilmiştir. Dolayısıyla bu tür tedaviler günümüzde bu söylemiş olduğum östrojen ve progesteron pozitif hasta grubunda oldukça yararlıdır. Bunun yanında C E R B ikisi pozitif olan hastalarda da hedefe yönelik tedaviler geliştirilmiştir. Onların da bu tür tedavilerden yararı, bazı hasta gruplarının yararı olduğu gösterilmiştir.